Bu uygulamada Deneyap Kart kullanarak P W M pinlerinin kontrolünü sağlayacağız. Uygulama çalıştığında dijital pinlere bağlı olan L E D'in parlaklığını bakın buradaki gibi manuel olarak arttırıp azaltacağız. Normalde biz dijital pinleri kullanırken high low ya da aç kapa şeklinde kullanıyorduk. Şimdi ise buradaki dijital pinlere analog değerler göndererek L E D'in parlaklığını ayarlayacağız. Uygulamada kullanacağımız malzemeler Deneyap Kart, breadboard, L E D ve direnç şeklinde olacaktır. Burada L E D'i breadboard üzerinde uygun yere yerleştiriyorum. Sonra bakın direnci bunun katot bacağına bağladım. Buradan bir tane G N D pini aldık şuradan. Bunu da rengini siyah yapalım. Buradan D sıfır pininden bağlantıyı alıp şu şekilde L E D'in anot bacağına bağlıyoruz. Bunu da mavi yapalım. Devre bağlantısı bu şekilde olacak. L E D'in parlaklığını ayarlayacağız. Şimdi devre bağlantısını kuralım. L E D'i şöyle breadboard üzerinde uygun bir yere yerleştiriyorum. iki yüz yirmi ohmluk direnci de L E D'in katotuna bağlayıp alt tarafta kanallardan birine bağladım. Bakın burada bir G N D pini aldım ve buraya verdim. Başka bir jumper kabloyla bu L E D'in anotuna bağlayıp bunu da D sıfır pinine bağlamış oldum. Bakın henüz Deneyap karta enerji vermedim. Çünkü devre bağlantısını yaparken bu iş biraz riskli. Kodları oluşturalım. Şimdi benim Deneyap kartımda bakın P W M pinler, dijital pinler de P W M pin olarak kullanılabilir. Yani ayrı olarak atanmamış. Benim dijital pinlerimin çalışma mantığı sıfır ve bir şeklindeydi. sıfır gönderdiğimizde L E D sönüyordu, bir gönderdiğimizde yanıyordu. Ara değerler yoktu, yani sıfır nokta beş gibi gönderme bir durumumuz yoktu. İşte bu durumun işte bu duruma çözüm olarak da P W M pinlerini kullanabiliriz. P W M pinleri sıfır ile iki yüz elli beş arasında değerler almaktadır. Kütüphaneye ekleyelim.
Analog write nokta h kütüphanemizin ismi. Sonra int parlaklik eşittir sıfır. Şimdi bu analog pin için bir tane kanal oluşturacağız. Analog write channel. Buna da D sıfır dedik, D sıfıra bağlı. Sonra burada for döngüsü oluşturup bunun içerisinde gezerek P W M pin'e gerekli değerleri vereceğiz. For, bakın burada bir döngü oluşturuyoruz. Int i diyelim. Eşittir sıfır. Başlangıç değerimiz sıfırdan başlasın. Çünkü P W M pinim sıfır ile iki yüz elli beş arasında değer alıyor. sekiz bitlik. Sonra i küçük iki yüz elli altı olduğu sürece ya da küçük eşit iki yüz elli beş olduğu sürece döngü çalışsın, yani koşul sağlandığı sürece çalışsın ve i'yi her seferinde bir arttır diyorum. Bakın burada döngünün kapsamını belirtiyorum. Döngü bu süslü parantez içerisinde çalışacak. Analog write parantez içerisinde D sıfır virgül buradaki bizim parlaklık değişkenimiz başlangıç için sıfır vermiştik. Burada parantezi kapattık. Noktalı virgül dedik. Sonra parlaklık eşittir parlaklık artı bir ya da parlaklık artı artı dediğimiz zaman da aynı işlemi yapacak. Çok ufak bir buraya bekleme ekliyorum. Yani bir anda parlayıp sönmesin. Biz bunu görelim. Belki bu bizim gözümüzün algılayabileceğinden çok daha hızlı bir şekilde çalışacak. Sonra bakın bunun tam tersi işlemi yapacağız. Şimdi döngü çalıştı. iki yüz elli beşe kadar geldi. iki yüz elli beşten de geriye saydırmak istiyoruz. Bu yine aynı şekilde çalışsın. Parlaklığım en son iki yüz elli beşti. Bu iki yüz elli beş değerini bu D sıfır pinine yazsın. Sonra parlaklık eksi bir olsun. Bu da iki yüz elli beşten geriye saydığı zaman benim döngüm toplam işte iki yüz elli beş ileri iki yüz elli beş geri şeklinde çalışmış olacak. Aslında sıfırı da kattığımız zaman toplamda iki yüz elli altı değer almış olacak. Uygulamanın kodları bu şekilde. Evet, şimdi kodları yükleyebiliriz. Kaydetme diyorum projeyi.
Yükleme işlemi başladı. Bakın kodlarımız yüklendi. P W M pinle bağlı olan led ekrandaki gibi yanıp sönme işlemi yapıyor.